Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir YouTuber Life serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü bölümümüz. Üçüncü bölümü çok fena bir like aldığımızı bekliyorum. En son bir video atmışız. Açlığımız düşük. Yemek yiyelim. Ardından ders çalışalım. Ardından çalışalım. Ardından da ayakkabı parlatıcılığı yapalım. Ve sınav durumuna bakalım. yirmi sekiz Şubat'ta kötüyüz. Sınavda kötüyüz. Şimdi şunu alalım. Ürünlerimizi alalım. Hop, ver ödülümü. Bir de şu kartı alacağım. Telifli müzik. Son jenerik alacağım. Telifli müziği hiç almak istemiyorum. Yükseltelim. Vlog çekeceğim. Vlog çekebilir miyiz acaba? Arkadaşlar bu sefer bu videodaki hedefimiz bu odamızı değiştirmek. Odayı değiştirmeye çalışacağız. Elimizden geldikçe odanın odamızı değiştireceğiz yani. Başka bir eve geçeceğiz. Geldim mi? Yeni bir oyun videosu. Ne tutuluyor şimdi? Hiç oyunumuz çok kötü her oyunumuz ya. Bunu çekin bari, son videolarını çekin bunu. Yeni oyun videosu. Tamam, filtre yok. Tamam. Oynanış dört. dört bölüm çekmişiz. Evet. Kaydetmeye başla. El sallayarak merhaba, merhaba arkadaşlar. Tamam. Böyle bir selamlayayım sizi. Oyun başlamadan önce e, komik yorumu amaç yorumlar, komik yorumlar oturdu da mutlu ifadeler verelim. Çünkü kolaymış. Hmm. Konu dışı yorumlar. Ekleyeceğiz ama. Biliyorum. Ekleyeceğiz ama yapmak istedim. Şimdi bunu böyle koyacağız. Şunu şöyle koyacağız. Bunu böyle koyacağız. Bunu ise böyle koyacağız. Başka ekleyeceğiz. Renk ekleyeceğiz. Şöyle ekleyeceğiz. Bildiğiniz gibi üçünü de ekleyebiliyoruz artık. İşle diyeceğiz. Ve altmış bir, doksan yedi yeni rekor. Çok güzel seviyeler atladık.
Çok güzel seviyeler atladık. Şimdi video editlenirken bir uyuyalım. Sınav durumuna bakacağım. Abi şu bildiğiniz gibi en sonki yeşile getirmeye çalışıyoruz. O yüzden ders çalış. Video yüklenecek. Ders çalış. İki kere ders çalışacaksın. İki kere. İki kere. üç bin abonemiz var. Çok güzel. Çok güzel. Efsaneyiz hatta. Bir defa daha ders çalışacak. İdeal duruma gelene kadar. Evet, saatimiz olsun. Hayır. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Çok teşekkürler. Evet. Sınavdaki durumumuza bakalım şimdi. Evet, biraz yükselecek. Son kere bir ders çalışalım. Ben canım istiyor belki. Kıyafetlerimizi değiştirelim. Neyse hadi hadi kıyafetlerimizi değiştiriyoruz. Şimdi ne giysem? Ne giysem? Biraz mor takılacağım. Ee, mor olarak da şunu giysem. Takım yapmayı seviyorum. Ben yok ben mor. Hatta sarı giyelim. Bu renk güzel. Ama ona göre maviye mi girsem? Ona da bakayım. Güzel oldu, tamam. Benim aklımda şöyle bir şey var. Alışverişe git bakayım. Alışverişte sonra nerede? Annem geldi. Ya istemiyorum kardeşim ya. Hiç kimsenin gelmesini istemiyorum evime. PlayStation konsolun ömrü sona erdi. Konsolum mu var lan benim? O konsolun ömrü sona ermiş ha. Neyse. Amazing oyun satılıyor değil mi burada? Güzel oyun yok ya. Bunun yeni bir yenisi çıkmış. Ama aynı bizimkiyle. Counter Strike'ın yenisi çıkmış. Dur lan, alışverişe git. Öyle demedim, üç yüz üç abonemiz oldu. Konsol alacağım. Hedefim şu. En pahalı konsolu almak. Şunu alacağım. Xbox. <laughs> PlayStation bir, Xbox, PlayStation iki var. PlayStation iki gibi Hone PlayStation ikiyi alacağım. Hedefim o. Ve oyun almayı düşünüyorum. Counter Strike'ı mı alsam yine? Aslında birinci oyunu da alabilirim mi? Oo, Plan Counter. Bizim Plan Counter'ımız var sanki ya. Hayır hayır hayır. Plan Counter alacağım. Counter Strike alacağım. Ve bir de şu pahalı oyunu mu alsam lan? Şunu aldım. Salla gitsin. YouTuber'ız biz. Oyun almamız lazım.
Evet, ya ya de. Git bir ders çalış. Şu ders çalışmayı sınırlı yapmasalar var ya, tadından yenmez oyun. Yemek ye. Orada açayım şunu. Yükselmeler oldu. Hedefim PlayStation almak. PlayStation. Bak. on oldu ayın onu. I Q yok işte bizimkinde bak. Kaç kere ders çalıştırdım. Olmadı. Oh, çok sinirler. Dövecek diye korktum. Para vereceğim mi? Vermedi. Çok güzel. Yeni oyun videosu çekelim. Hemen. İlk kez o üst üste oyun videoları çekiyorum. Efsane oyunlarımız var ya. Bırak on otuz Aralık. Lavalas. Şimdi şunu çekmek istiyorum. Plan var kurtarma bilmem neyse. Plan var kurtar. Çekiyorum. Evet. Kayıt. üç iki bir kayıt. Kaydemi el çalarım. Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber iyi bir videoyla karşınızdayım. Ama keşke müzikle giriş yapsaydık. Intro sahnesi. Şimdi komik olmayan yorum. Olmadı. Oldu bence. Oyun donuyor. Tehlikeli bakışlar atalım. Döndür, döndürür, Kurtlar Vadisi Modon. Oyun özeti. Konu dışı yorumlar, komik yorumlar, harici yorumlar, ciddi yorumlar atalım. Tam öyle bence. Tamam mı? Şimdi bunu pat böyle yapıştırdık. Bunu böyle yapıştırdık. Bunu böyle yapıştırdık. Bunu ise böyle yapıştırdık. Başta ekledik. Yeni sınıf ekledik. Yumuşaklık ekledik. İşte dedik ve çok güzel oldu bence. Efsane oldu ve zaten yeni rekorlar kırıyor. Yeni seviye. Tüh B S S'de yeni seviye kıralım. Yine üçte üç yaptık. dört yüz kırk sekiz takipçi aldık bu videodan. Şimdi yeni bir oyun al. Kaç tane oyun aldık biz? Şunu alalım mı? Evet şimdi. Tamam, şunu kapatamıyorum değil mi? Uyuyacağım ben. Bugündeki video çok güzel bence. İkinci video da geliyor sonuç. Sonucu gör. Son altı tane yorum gelmiş. Görüntüleme altı K, aboneler dört yüz altmış, toplam kazancı lira, bağışlar on bir T L, masraflar sıfır lira sıfır kuruş. Çok güzel. Yorumlara bakabiliyor muyum? Keşke doksan dokuz tane yorum olsaydı bak. Bayılırdım. Ders çalışabileceğim mi? Çok güzel. Şimdi tahminim normal yeşile gelir artık. Hadi normal yeşile gelirsin artık. Konuyu anladım. Hayır. Normal yeşile geldi mi? Tüh, I Q'suz.
Aldı mı? dört K. Şimdi otuz iki bin izlenmiş. Oha. Yeni eve ne zaman geçeceğiz? Ben yeni eve geçmek istiyorum. Neyi beğenmemiş? Hayır hayır. Dünyanın en iyi senaryosu olsa bile bu kayıt kalitesi çok üzücü. Kiara burada mı? Daha demin konuşmayı kabul etmediğimiz için yaptı arkadaşlar. Gördünüz. Yükseldi I Q'su, beyin yükseldi. Evet, I Q'su yükseldi. Çalışalım. otuz beş lira. Şu gazete dağıtımı çok iyi para veriyor ya. Vallahi ben gazeteci dağıtımı. <laughs> Gazeteci yapım öyle. Şimdi konsol alacağım bir tane. Evet. seksen dokuz, seksen dokuz dolar aldı. Bu iyi video çoğalsın. Bir tane daha ders çalışalım. Bugün de o kadar çok ders çalışmak istemiyorum. Aklı almamaya başladı bence. Öyle ondan oldu bence. Uyku düzenimiz ideal. on olduk. Yükseldi mi? Heh, çok güzel. Şimdi derin bu uykuyu hak etti. Zaten videomuz var. Okula geri dön. Tamam. Yeni videonun açıldı. Vlog mu çekeceğim? Vlog çekebiliyor muyum? Vlog. Vlog. Ana! Böyle yap alacağız artık. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada yeni sürümlü bu. Vlog çekebileceğim. Üzerine böyle nasıl çekiliyor vlog? Buradan mı çekeceğim vlog? Vlog nasıl çekeceğim? Vlog. Vlog nasıl çekiliyor? Hayır istemiyorum. Bunlar nasıl açacak? Silip çek. Şimdi ders çalış. E biliyoruz zaten zamanı geçtiğini. Konsolun zamanı geçmiş arkadaşlar. Şöyle getirmemiz lazım. Yeni yazısının geçmesi için getirmemiz lazım. Çok iyi tutulmuş bence ya. Arkadaşlar çok tutulmuş. Sonucu gör diyeceğim. yüz yirmi altı tane yorum var. Keşke videomuzu izleyebilirsek. Rabi. Çok güzel. Evet. Kanalın selamlıyor. Ne demek olduğunu anlamadım ama olsun. Bir yemek yiyelim şimdi. Yemek yiyelim. Hop. Ondan sonra şu yeni kartı alacağım. Bu eleştiri. Resmi selamlama. Logolu giriş. Logolu giriş lan. Logolu giriş şöyle. Çok güzel göründü gözüme. <laughs> Gözüme güzel göründü yani. Başka bir şey yok. Evet, sınav ne kadar kaldı? yirmi sekiz. Şimdi sınavı son seviye yapmak istiyor muyum? İstiyorum. Evet. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video çek şimdi. Öf. Yeni oyun videosu.
Blok çakamayacak mıyım? Blok. Hayır. Blok çekemiyorum. Plant, loot. Maç oyunu var orada. Aha. Başka oyun var mı? altmış dört. Şu altmış dört olmuş. Şimdi bunun yeni modelini Counter Strike çekelim. İlk izlenim mi çeksek? İlk izlenim mi? İlk izlenim. İlk izlenim. Videoyu, videoyu başlat. Evet. Yapamıyorum. Yüklemiyor. Teknolojik. Bir. İlk izlenim bölüm bir. İlk izlenim çektik. Tamam. Havalı selamlar selamlar. Müzikle giriş. Evet. İstediğim bu. Müzikle giriş. Eşleşti. Etkileşimli yükleme ekranı. Komik olmayan yorum. Konu dışı yorum. Ciddi yorum. Alaycı yorum. Bu yorumu yapalım. Evet. ikide iki tutturduk. Kolay bir meydan okumanın üstünden geldim. Bir ifade veriyorum. Çünkü kolaydı. Oyun özeti. Ciddi yorumlarla yapalım. Evet, oyunda bunu yendik. Çünkü yendik. Açalım vedalaşma. Çok güzel. Hemen bir montajlayalım. Pat böyle olacak. Pat böyle olacak. Pat bu böyle olacak. Pat böyle olacak. Boom. Başlık, renk, yumuşaklık işle dedik. Oyun neden bu kadar az ilgi gördü? Oyun neden bu kadar az ilgi gördü? Bir dakika. otuz ilgi gördü. Oyun çok güzel o yaptım bence. Bence çok güzel oldu. Büyüklensin bakayım. Hemen zamanı hızlandırmak istiyorum. Hadi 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 yüklen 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 yüklen. Çok merak ediyorum. Tutulmadı mı acaba video ya? Ana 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 ana. Bana da versen çok iyi olacak da. Hadi yüklen, yüklenmeye az kaldı, tamam. Şimdi çalışalım. İyi bir çalışma yeri yok. O zaman ders çalışalım. O da çalışmak. Evet, çok tutul. Hiç tutulmadı. Zaten diğer kanallarda Counter Strike ilgili videosu çok gördük oyun. Evet arkadaşlar, ilk izlenim tutulmuyormuş. Bunu anladık. Bir daha ilk izlenim çekmeyeceğim. Hayır. Çekmeyeceğim. Bölümü de çekmeyeceğim. Şimdi bir uyuyalım. Uyu. Sınavdaki durumumuza bakalım. Evet, son düzlüğe girdik artık. Mükemmel almak istiyorum ve yeni telefon almak istiyorum.
Görüntü karartması. Yemek ye. Aa, böyle yapabiliyoruz. Sen İngilizcemi değiştirebiliyor muyuz? Yeni bilgisayar gelmiş mi ona bakacağım ya. Yeni bilgisayar gelmiş mi ona bakmak istiyorum. Alışverişe git, onu alacağım. Yeni bilgisayar parçaları. Idea P C. Evet. Güzel. Şunlar premium lead almış. Hmm, yeni konsol gelmiş yirmi bir. Monitör gelmiş mi? yirmi bir şeylik. Kamera, mikrofon, kulaklık, cep telefonu zaten bir tane var. Program. Kasa. Bir tane kasam var. Amazing. Oyunlarımız var zaten de. Ben PlayStation. Ana, yeni de bu. Yeni de bu. Xbox. Harbi. Xbox almak istiyorum. O yüzden biraz çalışalım. Hiç fark etmez. Yeter ki çalışalım. Çalış çalış çalış. Xbox istiyorum. Ders çalış şimdi. Ders sınava ne kadar kaldı? sekiz gün kaldı. Son sekiz gün. kırk altı yiyorum ben. Taşın. Evet, taşınabileceğiz. Kapıya tıkla taşın. Tamam. İnternet hızı dört megabayt, bir megabayt sıfır lira. Çalışma alanları bir. Büyük ücretli. Çalışma. Kurslar var. Ev arkadaşlar var. Ben istemiyorsam. Ne kadar mı gitti ya? Belki taşınmak istemiyordum ben. Ve arkadaşlar görevimizi yaptık. Taşındık. Buzdolabını aç, yemek ye. Şimdi buzdolabını yemek ye. Yalnız ben buna bir alışamadım. Sandviç ye. Sandviç. Ama param yok. Ama param yok.
Param olmadığını biliyor, tamam mı? Bana inat. Tamam, sandviç alalım. Bir liram kaldı ya. Hayır. Bu kadar yeter. Tamam. Çalış. Oo, kırk T L. kırk dolar. Yeni işler geldi yalnız. Kursu nasıl yapacağız bilmiyorum ama orada var. Büyük ev bana göre değil bence bu oyunda ya. Hadi kırk dört dolar gelsin. Gece geliyoruz artık ya. Hiç çalışamadım arkadaşlar. Yaklaştı. Aa, yaklaştı biz. Selam. Uyu hemen. Biraz hızlandıracağım. Evet, tutamıyorum. Kamerayı tutamıyorum. Kamerayı tutamıyorum. Kamera ayağım kaydı. Hayır, kamera bitti. Evet, kamera bitti, öldü. Neyse. Kamera bitti, öldü. Ay ay ay. Kamerayı düzgün tutmam lazım. Kamerayı düzgün tutmam lazım. Şöyle mi yapacağım? Böyle yapabilir miyim? Tamam, burada olacağım. Şimdi de hop. Alışverişe git. Yeni oyun çekecek. Oyunlarımızı artık buradan saklıyoruz. Wow ya. Evet, şimdi satmam gereken oyunlar var ama satmak istemiyorum. Oynanış videoya başlayalım. Devam et. Bir. Bunu ilk kez mi çekiyoruz ha? Allah Allah. Müzikle giriş. Biraz müzikle giriş yapmak istiyorum. Oyun özeti. Daha yeni başladık ama ya. Komik olmayan yorum. Evet. Kolay. Bir meydan okumanın üstesinden geldin. Mutlu ifadeler ya. Klasik mutlu ifadeler. Evet, klasik mutlu ifadeler. Ara sahne. Komik yorum sizi böyle güldüreyim diye. Tamam. Kamera durdurmaya gidiyorsun. El sallayarak vedalaşalım. Şimdi. Çatı var altta. Hop. Bir dakika durduralım. Hayır. Şunu alacağım. Bum. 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 Hop bum. Efsane montajladık ya. Efsane montajladık. Böyle bir montajlama yok. Videoyu yayınla dedik. Şimdi arkadaşlar. Eh, aha. Alıştım, alıştım. Hayır, alıştım. Bilgisayarımız bozuldu. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.